Günler Cevizler, değerli takipçilerim. Bugün on dokuz Şubat iki bin yirmi üç. Öncelikle ülkemizde yaşanan depremden dolayı ölenlerimize Allah'tan rahmet, kalanlara sağlık, sıhhat ve sabır diliyoruz. Hayat devam ediyor. Artık cenazelerin büyük çoğunluğu defnedildi. Mecburen hayat devam ettiği için işlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Artık Şubat ayı geldi. Bizim bu e, rakımlarımız altı yüz altı yüz elli civarı. Buralarda e, aşı için, ilkbaharda yapacağım aşı için kesimlere başladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir yakın çekelim. Burası bizim yaklaşık kırk yaşında bir Oğuzlar ceviz bahçemizdi. E, meyve yanıklığından dolayı çeşit değişimi kararı aldık. Ve kademeli olarak üç yıldır dört yıldır biraz yaklaşalım bu tarafa. Kesim yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, şu aşağıdakiler üç yıllık aşağıdakiler. Bunlar geçen yıl açtırdıklarımız arkadaşlar, bak bu şekilde. Aşağıda var bu yıl açtırdıklarımız. Bu yılda şu büyük ağacımız, şu ağacımız, bakın gördüğünüz gibi, şu aşağıdaki ağaçlarımız, bunları kesip başlayacağız. Bunları niye kesiyoruz arkadaşlar? Özellikle şu ağaçlarda bakın, e, dikim aralık mesafe on metreye on metre olmasına rağmen birbirlerine dallar değdi. Dallarına değdi, temas ettiği yerlerde artık kurumalar oluşuyor. Ve uç kurusu başladı arkadaşlar. Burada zeminde fazla kuvvetli toprak yok. bir bir buçuk metre civarı. Uç kurusu başladı. Geriye doğru kurumalar başladı. Biz de mecburen artık ya budama yapacaktık ya kesim yapacaktık. E, aşı yapacaktık. Dedik ki kesmişken e, Chandler'a çevirelim. E, videonun başında söylediğim gibi burada Oğuzlar'da e, Oğuzlar yetmiş yedi çeşidinde meyve yanıklığından dolayı Chandler'a dönüş yaptık arkadaşlar. Chandler'da çok memnunuz. Burayı da Chandler, Fernor, Frankette gibi yapacağız. Bakın arkadaşlar, özellikle şu ağacımızda yani hiç yan dal kalmamış. Hepsi kurumuş sıklıktan dolayı. Sadece uçlar da var. Verim kaybı da bayağı var. Kalite kaybı da var. O yüzden bunları da aynı bunlar gibi kesip aşıya hazır hale getireceğiz. Eğer e, yeriniz çok yüksekse arkadaşlar aşıya yirmi gün kala yakın kesin. Yoksa bu hava sıcaklığı eksi on, eksi on beş, yirmi geldiği zaman kestiğiniz yerlerden, ağlama yaptığı yerden sıkıntı olabilir. Birazdan e, kesime başlayalım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kesimlere devam.
Arkadaşlar biz bunları şurada keseyim mi? Nisan ayı gibi. Nisan Mayıs gibi. Merdiven alıver birader. Nisan Mayıs gibi aşılarını yapacağız inşallah. Bunlar yerli çeşitli. Yazın meyvesinde yanıklık oluyordu arkadaşlar. Çeşit değiştirmeye karar verdik. Keserken mümkün mertebe yarmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir tane en büyük dalımız kaldı. Ona gelir mi? Ne tarafa düşelim?
Zaten buraya düşürecek.
Yaklaştır. Yakın değil mi Nisa?
Evet arkadaşlar, yanındaki ağaçlar zarar görmesin diye yukarı çıktık. Biraz yordu, nefes nefese kaldık ama şimdi tek tek başlıyorum. Önümdeki ağaçlar yoksa dallar geliyor. Şimdi aşağı ineceğim. Bu dalları aldım. Aşağı doğru sallanacağım şimdi. Şuradan mı vuruyor aşıyı? Şimdi arkasından keseceğim. Kabuğu yarmasın diye. Sallanmıyor. Sallanmaya başladı. Onu da aldık.
Üç tane büyük bel kalınlığında kırk yaşlı ağacımızı baharda, ilkbaharda kabuk altı kalem aşı yapmak için kesimlerini yaptık. Hava soğuk, hafiften ağlama da yapıyor ama mecburduk böyle kesmeye. Kazası belası bitti çok şükür. Bunu e, yüksekten yapacağız. iki üç dal gibi düşünüyoruz. Onun artık hangi kalemler, hangi ağaçları, dallarını takacağımıza karar vereceğiz. Bu dalları kıyacağız. Herek olacakları, düzgün uzun olanları herek yapacağız arkadaşlar. Bakın mesela şuradakiler gibi. Şunlar uzun. Gayet güzel. Bunlardan gayet güzel herek olur. Direkt yanına yapışmaya. Bu ağaçları daha önce evvelki sene iş, aynı işlemi yaptığımız ağaçlar. Şu da biraz önce kestiğimiz ağaç arkadaşlar. Şu ağaç. Bir tanesi de şurada. Bir tanesi de şurada kestik. Bu şekilde. Hoşça kalın. Cevizle kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar.